Ben Mürvet Taşvur, 57 yaşındayım. Edirne'de oturuyorum.
Mürvet Taşvur, sohbetlerimizde bana ve programın psikolog kadrosunda hep ne kadar yorgun, bıkkın ve yalnız olduğunu anlattı. 42 yıl boyunca hayat kadını olarak çalıştı. Hiçbir zaman bunu istemedi. Defalarca bu hayattan kurtulmaya çalıştı.
Buraya gelmemin sebebi kendimi insanlara daha iyi anlatabilmek, yaşadığım zorlukları, kimsesizlikleri ve verdiğim savaşları anlatmak için görüşmeye geldim.
Bir insanın hayatında kaç ismi olur? Bir insan bir ömre kaç hayat ve kaç acı sığdırır? Her şeye rağmen o insanı ne umutlandırır? Onunla hepsini konuşacağız. Hem onu hem de vicdanımızı duymamız gerekecek bu program boyunca. Mürvet'le Paylaş Benimle de bir yola çıkıyoruz.